Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bir önceki videoyu izlemediyseniz onu öncelikle izleyin, ondan sonra gelin.
Onun linkini belki koyarız, belki koymayız. Siz araştırırsınız işte.
Evet arkadaşlar, bugün bir önceki videoda söylediğim gibi doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız.
Şimdi doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız?
Önce Eslem bana soracak, ben cevaplayacağım.
Bu arada arkadaşlar ilk videomuz, diğerinde tanıttığımız için kendimizi bu ilk videomuz oluyor.
Sonra ben Eslem'e soracağım.
İnşallah seversiniz bizi. Hadi.
Tabii mangamız da burada yani. <laughs>
Ya mangoyu da sevmiyorum, ne bileyim.
Evet, o da size konuşmayı istiyor.
<laughs> Ama konuşamıyorum.
Evet, devam, başlayalım. Şimdi
Ben başlıyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi Eloş?
doğruluk diyorum.
Ne diyeyim? Kedini ne kadar seviyorsun?
Arkadaşlar ama bu sorulacak sorum yani. Tabii ki çok seviyorum. Arkadaşlar tabii ben bir kedi sevgisiyle yanıp tutuşan biriyim.
Kedi sevgisi değil de daha da ötede bir şey. Yani ötede diyorum.
Arkadaşlar çok seviyorum yani.
Daha da önde bir şey.
Anlatılmaz bir sevgi var bende. Kediyi zar zor aldım hatta.
Hatta kedinin nasıl sevdiğin... Oh.
Arkadaşlar bugün bir huysuzlaştı. Eslem'i daha yeni gördü.
Evet, ben de daha yeni tanışıyorum onunla. Merhaba.
Arkadaşlar acayip tatlı bir kedi ama. Evet. Ben soruyorum şimdi.
Arkadaşlar kedi sevdiğimde şuradan anlayabilirsiniz. Bütün şeyler de yanında olur herhalde. Bütün videolardan.
Evet.
Neyse.
Arkadaşlar şimdi ben de Eslem'e soruyorum. Eslem, doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk diyorum ve geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben hemen düşüneyim, geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldik.
Arkadaşlar buldum sorumu. Şimdi söylüyorum. Eslem, en iyi anlaştığın arkadaşını mı daha çok seviyorsun, beni mi daha çok seviyorsun?
Seni.
<laughs> Arkadaşlar bunu Eslem'in best friend'i duymasın.
<laughs> Duysun duysun. Ama ben kuzenimi daha çok seviyorum maalesef.
Arkadaşlar mesela ben olsaydım kesin kıskanırdım. <laughs> Ama neyse, devam edelim.
Ha, o da kıskanır da. Buradan ona selam gönderiyorum. He.
Evet, selam.
İlk takipçiniz ben olacağım dedi. Söz verdi.
Gerçekten mi?
Hı hı.
O zaman bunu ona gönderiyoruz. <laughs>
Ama merhabalar diyoruz.
Evet.
Onu çok seviyorum.
Şimdi evet.
Görüşürüz.
Yani görüşürüz inşallah. Evet, şimdi Eslem bana soracak.
Doğruluk mu cesaretlik mi? Eloş.
Arkadaşlar cesaret demeye korkuyorum.
Ben ona Ela abla yerine Eloş diyorum.
Bilmiyorum ya, bilemedim şimdi, durun. Arkadaşlar doğruluktan ilerleyelim biz.
Ama 3 kere doğruluk dedikten sonra bir tane cesaretlik veya 2 tane cesaretlik söylemen lazım.
Tamam, bitti. İki kere cesaretlik. Üç doğruluk, iki cesaretlik. Tamam.
Hayır. 3 doğruluk, 3 cesaret.
İki yeterli.
Tamam, iki olsun. Biraz korkuyoruz cesaretlik demede.
Arkadaşlar şimdi Eslem ne diyeceğini biliyorum ben.
<laughs>
<laughs> Camdan altıma şaka yaptım. O kadar da değil. Evet, devam edelim.
Doğruluk. Hiç annene kötü bir şey söyledim.
Arkadaşlar benim ağzımdan kötü kelime çıkmaz zaten.
Evet, çıkmaz.
Hayatım boyunca hiçbir şekilde <laughs> söylememişimdir. Ve hayatım devamında da söylememeyi düşünüyorum. Tabii akran zorbalığı gibi bir şey zorunda kalmazsam. İnşallah yani arkadaşlar. Nasipse olur diyelim.
Ne yapıyorsun ya?
Evet, devam ediyoruz.
Götürüyor.
Şimdi Eslem'e soruyorum. Eslem, doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Evet, doğruluk dedi.
Dur öpeyim bir kere.
Düşüneyim hemen.
Öpeyim, öpeyim, öpeyim.
Biraz zor bir soru soralım arkadaşlar.
Biraz şuraya koysan ben alayım.
Dur.
Ay tövbe.
Bir kedin olsaydı ismini ne koyardın?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bu arada kedi miyavlayıp duruyor. Bırakayım seni. Hayır.
Bırak diyor beni.
Ağır şekilde yürüyor ya. Hadi devam.
Ben Puffy'yi çok sevdiğim için ablamın kedisi vardı eskiden. Puffy'ydi adı. Çok seviyordum. Çok çok seviyordum. Onun için Puffy koyardım. Ama eğer köpeğim olsaydı Alfa koyardım. Alfa ismini seviyorum. Ana çıktığı yere bakın arkadaşlar. Durun.
Evet, şimdi ben onu arıyorum.
<laughs>
Evet, devam edelim.
Ah ayağım. Ayağım paramparça oldu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eslem bana soruyor. Bu üçüncü bu arada. Değil mi?
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Arkadaşlar doğruluk diyeyim. Bir sonrakine zorunda kalacağım çünkü.
Kediyi tut bana ver.
Doğruluk.
Kucağıma koy. Aa, doğru. Cesaretlik de seveceğim onu ama.
Evet, cesaretlik de zaten bana cesaret olmuyor. Yani günlük hayatta yaptığım bir şey olduğu için.
Cesaret.
O yüzden gayet normal.
Aa, camdan atladım. Mantıklı.
Doğruluktayız arkadaşım.
<laughs> Cesaretle daha geçmedik. Ana ne yapıyorsun sen ya? Elinden çekiyorsun. O nasıl çekiş abla?
Tamam hadi devam. Devam.
Evet. Ne diye sorayım?
Arkadaşlar Eslem düşüne dursun.
Büşra ablaya dişim çürük.
Aa.
Büşra ablaya buradan ne demek isterdin?
Onu çok seviyorum. Öptüm. <laughs>
Sadece bu mu?
Yani sevgini anlatamadığım için sadece seni çok seviyorum.
Şöyle sarılıyor.
Arkadaşlar ben sevgimi anlatamam dışarıya. O kadar çok seviyorum ki. O yüzden şu anda sadece seni seviyorum diyebilirim.
Senay da çok seviyordu ama.
O konuya hiç girmeyelim. Neyse evet arkadaşlar şimdi hemen geliyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, geldik.
Gel.
Nerede kalmıştık?
Arkadaşlar bu arada yer değiştirdik. Şimdi Eslem'e ben sordum. <clears throat> Hayır.
Ne sordun?
En son Eslem bana Büşra ablaya ne demek istersin dedi.
Ha doğru. Evet.
Ben de söylemiştim.
Yes.
Şimdi Eslem'e ben soruyorum. <clears throat> Eslem'in de bu arada bu üçüncü olacak.
Son. Evet, son.
Son derken <laughs> doğruluk söylemesi son olacak.
Yani videoyu kapatmıyoruz.
Evet Eslem.
6 dakika olmuş.
Doğruluk mu cesaret mi?
Aa, doğru.
Evet. Söyleyelim bakalım.
Bari best friend'imle ilgili bir şey söyle.
Tamam.
Ama istersen tabii.
Evet. Sen buradan best friend'ine ne söylemek istersin?
Onu çok seviyorum. Çok özledim.
Bu kadar mı? <laughs>
<laughs> Bu kadar mı? Ama çok seviyorum onu. Normalde bir keresinde küsmüştük. Hiç konuşmadık. Sonra tekrardan.
Ya işte bunlar arada küsüyor. Değişikler.
Ama o kadar çok küsüyoruz. Çok uzun süre küsmüştük var ya.
Evet ben kankamla hiçbir zaman çok uzun süre küsemem.
Ben küstüm.
Çok seviyorum kankamı.
Aa, biz birbirimizi seviyorduk.
Evet neyse.
Sonra işte
Olay başka yere bağlanıyor yalnız.
al sen, biz birbirimizi çok seviyorduk. Sonra bir olay oldu. Olayı anlatmak istemiyorum.
Ama neyse gerek yok arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet Eslem sor bana.
Doğru mu cesaret mi? Eloş.
Arkadaşlar doğruluk diyemeyeceğim için <laughs> cesaret.
Evet. Kendini camdan dışarı at.
Daha demin mangoyu tut benim bana ver demişti. Onu mu diyecek acaba bana?
Kendini camdan dışarı at.
Arkadaşlar tabii böyle tehlikeli şeyler söylemiyoruz.
Evet. Bunları uygulamayın.
Birinci katta olsaydık yapabilirdik evet. Giriş zemin katta ya da.
Mangoyu bana şey yap. Ama akşam şu anda. Mangoyu bana ver. Al bana ver. <laughs>
Ya.
Mango.
Arkadaşlar mangoyu yakalamak tam bir eziyet.
<laughs>
Yani acayip hızlı kaçıyor. Benim çitam.
Kazı gibi koşuyor. Baksana.
Benim çitam. Allah'ım arkadaşlar yine bir kamera odağını kaybediyor ya.
Kamera kapanıyor, açılıyor.
Siyahlaşıyor. Evet arkadaşlar görevimi tamamlıyorum.
Dur.
Tamamlıyorum. Tamamlıyorum. Tamamladım.
Dur. Ne oldu?
Arkadaşlar tabii Eslem'i çok sevmiyor mango niyeyse.
Tamam. Mango.
Dur şey yapma salma.
Yani beni sevmiyor değil. Ben yabancı olduğum için burada. Mango bana daha yeni alışıyor.
Arkadaşlar şu an
Kuzenim ben onun Mango. Mango. Oh oh dişini şey yaptı. Oh oh dişini şey yaptı bana bak.
evet arkadaşlar ben soruyorum. Eslem doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Evet arkadaşlar zaten bunu söyleyebilirdi. Hemen düşüneyim. Güzel bir şey bulalım.
Arkadaşlar. Evet, söylüyorum.
Arkadaşlar bu arada kamerayla çekmeyeceğiz hiçbir zaman maalesef ki.
İleride belki alırız, belli olmaz.
Belki ama o da.
Büyük ihtimalle alamayacağız ama.
Evet. Ama çok ihtiyacımız olursa böyle almamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi söylüyorum.
Çok yani böyle kamerayı bir de hani bu tarafa bakarken bu tarafa kendine doğru döndürüyorsun ya, orada da şey var.
Arkadaşlar şimdi söylüyorum.
Burada döndüremiyorsun.
Best friend'inde yazıştığın en sonuncu yazıyı okuyacaksın. Ama en sonuncu ikilemeyi.
Aa, ikilemeyi
Bugün yazdın mı bir şey?
yazdım.
Tamam, o zaman bugünkünü okuyacaksın.
Ama şu anda çıkarsak video kapanır. Dur bekle, benim aklımda vardı. Ama ben söyledim, o daha cevap yazmadı.
Niye yazmıyorsun kardeşim?
Ya hayır ama daha görmedi.
Tamam söyle.
Söyleyeyim mi? Hızlı ben kanalı açıyorum yazmıştım.
Ondan önce?
Ondan önce tamam aşk yazdım. Biz aşklı falan konuşuyoruz.
Abla. Ben kanka kullanıyorum.
Biz aşk da kullanıyoruz.
Neyse devam edelim.
Çok tatlı şeyler.
Evet. Eslem bana soruyor. Tabii cesaret bulmak zorundayım.
Cesaretlik değil mi? Şimdi
Arkadaşlar sormasına gerek yok o zaman. Devam. Hadi. Cesaret.
ne yap? Ne yap?
Ne yapsın? Ne yapayım acaba? Ne yapmamı istiyor?
Beni öper misin?
Tabii ki. Arkadaşlar kuzenim zaten. Niye öpmeyeyim ya? Aşk olsun.
Kıskandım var ya ben bunu arkadaşlarıyla şey yaparken.
Belli oldu zaten. Arkadaşlar bugün biz kütüphaneye gittik arkadaşlarımla. Ödev yapacaktık. Eslem <laughs> bir kıskanıyor ki gidiyor. Kimle konuşuyordu?
Best friendimle.
Ha, best friend'iyle konuşuyormuş. Kendisi öyle söylüyor. Buradan da ne konuştuğunu anlayalım. Söylesinler.
Kanalla ilgili konuşuyordum, adı ne olsun falan diye. Bir bulamamıştık ama bulduk. Onu da takip ederseniz sevinirim. Söyleyeceğim buradan adını. Ama tam söylemiyorum.
Söyle bitsinler. Şşt.
Soft Dream miydi neydi? Evet sanırım oydu. Yumuşak rüya gibi bir şey.
Arkadaşlar. Soft yumuşak bir şey. Dream.
Soft evet yumuşak, ben alıştırdım da Dream şeymiş, rüyaymış.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika. Aa, ama dur bekle.
Geliyoruz. Arkadaşlar hemen Eslem'in babasını araması gerekti de. Arkadaşlar o arada bu arada bir mesaj gördüm. Best friend'inden geldi.
Aa, kesin. Kanka müsait değilim, bakamadım. Aç adı ne yazmış? Şu anda bakamayacağıma göre Neyse videoyu sonlandıralım mı?
Bir dakika bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Şeyin numarasını biliyor musun kankanın?
Aa, ezberle bilmiyorum. Niye ezberleyeyim ki?
Dur. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar aklımdaki şeyi yapamadım ya.
Videoyu sonlandıracağız ama bir tane daha video açabiliriz bundan sonra.
O kısa bir şey olacak.
O kısa, çok kısa bir şey olacak. İşte böyle. Neyse görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah kendinize iyi bakın. İnşallah şey yaparsınız. Neydi? Bizim kanalımızı takip edersiniz.
Arkadaşlar lütfen takip edin.
Soft değil.
Bir de bir kişilik beğenin ne olur.
Evet. Çok uğraşıyoruz.
Size güveniyoruz.
Şu anda hesap açmak için o kadar çok uğraştık ki bir saatimizi aldı neredeyse. Neyse.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Artık
Bir sonraki oruç tutanlar için oruçlarınız nasıl söyleyeyim mübarek olsun artık. Öyle deniyorsa öyle diyorum. Evet Mango da kapanışı yapacak. Allah kafasını çarptı.
buradan tutuluyor. Bir kere daha ben şey...
Arkadaşlar Mango görüşürüz diyecek şimdi size. Evet. Mango'ya salla.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.